Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Hani arkadaşlar, bir önceki güncellemede taçtım ya. Sonraki güncellemede, yani bu güncellemede taç olmuştum ya hani. Şimdi ise asım gerçekten mükemmel. Hayatımdaki ilk kez as oldum. Ve gündelik altınım. Böyle bir şey olduğuna inanamıyorum. Gerçekten şu an delireceğim abi. Bu arada ben bunu 111'den 6'ya çevirip yaptım yani. Asım şu an. Yani hayatınızda bir kere bile as olduysanız ya da onun üstün kademe olduysanız yorumlara 2 yazın. Olamayanlarsa 3 yazsın. Tamam mı arkadaşlar? Yani yorumlar kapanmazsa tabii. Şimdi videoyu bitiriyorum. Bay bay.